Adana'nın en ünlü tost markası olarak Türkiye'de hızla şubeleşen ve fenomen haline gelen Tostçu Mahmut'un İskenderun'daki şubesini hizmete açmasıyla birlikte vatandaşların akınına uğradı. Atatürk Bulvarı Sahil Cerep İşhanı altında hizmete giren Tostçu Mahmut'un açılışına İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı, Tostçu Mahmut'un kurucusu ve ortakları, İskenderun Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Diyap Atar ile İskenderun işletmecileri katıldı. Açılış öncesinde kısa bir açıklamada bulunan Tostçu Mahmut kurucuları ve ortakları, İskenderun gibi şirin ve güzel bir yere şube açmamızdan dolayı son derece mutluyuz dedi. İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı ise İskenderun'da her gün bir mekan açılışındayız. Ekonomimiz gerçekten iyi. İşletmelerimize belediye olarak katkı vermeye devam ediyoruz dedi. Açılış sonrasında ise mekan Başkan Tosyalı ve gazeteciler tarafından gezildi. Başkan Tosyalı ise tostu ünlü kılan toz biberi tostun yapılışı sırasında üzerine atmasıyla açılış tamamlandı.